Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün antik bölgedeyiz. Antik bölgesi videosu çekmek istedim bugün. Ee, şöyle şu an antik bölgede biraz gezdim. Boss sayısı biraz fazla olmasına rağmen ee, bosslar bitişik değildi. Yani bölge infazcıları. O yüzden bir tane ee, buradan normal boss kesip belki buradan parça alırım diye. Buna da alıyorum şu anda. Daha sonrasında bir tane tanrı bölgesi hazinesi e, toplayacağım. Daha sonrasında iki tane de e, kutsal bölge infazcısı keseceğim. Tabi burada infazcıların hepsi birleşik olsaydı, atıyorum üç dört tanesi birleşik olsaydı direkt onlara dalacaktım ama yani maalesef şu anda birleşik olmadığı için dalamıyorum. Ee, buradan çıkan itemleri de size göstereyim hızlı bir şekilde. Şöyle. Yani normal bosslardan ee, şöyle benim de aldığım şu anda bu sanırım, aynen. Bundan hem parça atıyor bunların. İşte bunların parçalarını atıyor. on tane topladığınız zaman birleştirebiliyorsunuz. Taşlarını atıyor ve ee, hem benim hem de büyücü olan ee, sınıfın ar-, e, itemlerini atıyor. Burada en önemli şey kutsal bölge infazcıları. Bunlardan ana item atma şansı var. O yüzden ilk tercihiniz bunlar olsun. Ee, benim burada böyle yaptığım zamanlarda stratejim şöyle oluyor. Bu boss'u hızlı bir şekilde kesip daha sonrasında bir tane tanrı bölge hazinesi almak, daha sonrasında iki tane boss kesmek. Ee, ayrıyeten yaklaşık bir altmış saniye daha kalıyor bana süre olarak. Bunların içerisinde yani yaklaşık bir yirmi saniyesinde tekrardan iki tane daha kutu alabilmek amacım. Yani yaklaşık üç tane kutu, üç tane boss demek oluyor bu da. Çok karlı oluyor. Ee, videoyu şimdilik biraz kısaltayım. Ee, infazcılara geldiğim zaman tekrardan açarım. Evet arkadaşlar, şimdi boss'u kestik. Ee, buradan Tanrı bölge hazinesini de göstereyim de öyle şey yapayım. Şimdi hemen Tanrı bölge hazinesini topluyorum. Yaklaşık arkadaşlar bu hazineleri toplamak yirmi saniye sürüyor. Ee, ve yirmi beş puana tekabül ediyor. Yani yirmi beş öfke değerimizi alıyor bu. O yüzden hızlı olmamız gerekiyor biraz da. Şöyle topladık. Evet arkadaşlar, infazcıları topladık ve beş yüz on beşlikler bunlar en güçlü olanlar infazcılar arasında. Bunlardan yani üç tane toplamak bir eziyet oluyor çoğunlukla. Ee, yani kesmesi biraz zorlaşıyor ama iki tanesini rahat kesebiliyorsunuz. Yaklaşık ve hızlı bir şekilde yüz yirmi K ile yüz, e, iki yüz yirmi K arası vuruyor. Bir tanesi kesildi ve hayret bir şekilde yani uzun zaman sonra şey attı, parça attı. dokuz canı kaldı. Zaten bir tane kutu almıştım. Normalde iki tane kutu alabiliyorum zaten. Buna yine devam edeceğim. Bunun itemlerini de alacağım. Ee, sonra bir tane daha kutu alma şansım olacak. Çünkü saniyem yetecek. Bu da bitti. Hemen yakınımdaki olan kırmızı kutuya gidiyorum ve kırmızı kutuyu topluyorum. Dediğim gibi yirmi saniye sürüyor zaten toplaması. Ee, yirmi, yaklaşık otuz saniyem vardı benim de. Ee, yirmi saniyede hızlı bir şekilde toplar. Bu sizin için daha avantajlı olur. Böyle durumlarda bu yöntemi uygularsanız yani hem daha fazla item almış olursunuz hem de daha fazla kutu almış olursunuz. Ee, yani bu diğerleri mesela kestiğim beş yüz on beş yerine beş yüz pardon dört yüz otuz beşlik olsaydı orada, e, hızlı bir şekilde keserdim. iki tane daha kutu alırdım. Her neyse. Şimdi çantaya tıklıyoruz. Hemen, e, çıkan parçayı açalım kutularımızı. Kutularımızdan birleştirme taşları çıktı. Ve ayrıca hem bir tane öfkeli bela parçası almışız, bir tane de olimpiyat alevi parçası almışız. Bunlar güzel şeyler. Hemen savaş kanalına tıklıyoruz. Buradan kutsal silah. Şimdi kutsal silahları da anlatmam gerekiyor. Bu mor olanlar bedava verilenler ve bunları altmış seviye yaptığınız sürece, ee, bir alttakine bir alttakine olmak üzere çıkıyor. Sarı, pe-, turuncu ve pembe olanlar da on tane birleştirip, e, bunları yükseltiyorsunuz arkadaşlar. Yani top, e, açıyorsunuz ve bunları da yükseltiyorsunuz. Şu anda benim tanrıçam altmış seviye. O yüzden adalet oranına geçtim. E, hemen buradan tek tıkla bunları ayrıştır. Hepsini ayrıştırıyorum. Güçlendir. iki bin tane özüm var. Çok fazla bir, e, mor öz çıkmadığı için yükseltemeyeceğim. Önemli değil. E, buradan da birleştirmesini yapayım ve gücü, koruma gücünü biraz daha arttırayım.
Yani bunlar çok yüksek güç veriyor arkadaşlar. Bunlara önem verin. Yani burada en önemli ihtiyaçlarımız var. Delme, vurma, işte koruma atlat, e, saldırı, saldırı gücü gibi, işte antik yaşam, antikritik, bufflar. Yani bu bunların hepsini yüz yapacağız arkadaşlar. Eee, şu anda zirve yüz elli olduk biz de bugün içerisinde. Yakın zaman yakın zamanda buradaki döküm e, takım zindanındaki e, şeyin de ruh dökümünün de e, size videosunu çekeceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın.